Evet arkadaşlar. Yeni aldığımız evin karton perleri bitti. Şöyle üstte göstereyim size tavanı. Tavanımız bu şekilde. Köşeler şöyle yaptım. Bu şekilde. Şöyle. Oturma odasına geçelim. Bir de oturma odasına gidelim. Burası yatak odasıydı. Oturma odasına doğru gidiyoruz. Evet, burası oturma odası. Şöyle karşıda gördüğünüz duvara 3 boyutlu bir resim yaptım. Şöyle. Burada kuşlarımız. Burada da kuşlarımız var. Karşı duvara taş görünümlü şeyi dizdik. Burası, bunları yaptım bu şekilde. Giriş kısmı böyle. Bakın giriş kısmını bu şekilde yaptım. Aynaya da şöyle bir desen verdim. Tabii ki şuraya da şöyle bir yer yaptım. Burası koridorumuz. Buraya da yaptım bakın. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle gidiyoruz. Karşıda bu şeyi verdim. Buraya bunları yaptım. Burası küçük bir yer. Oraya da böyle bir şekil verdim, desen verdim. Burası kızımın odasını birazcık farklı istedi. Diğer yerlerden farklı olsun dediği için bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Buralara kelebekler koydum. Bu şekilde istedi. Bu şekilde yaptık. Düz yaptık artık onunkini. Düz oldu. Bakın burayı bugün yaptım daha. Şöyle bir desen oluşturdum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir desen yaptım. Çok beğenmedim. Duvarlarını henüz yapmadım. Göstereyim şöyle. Duvarları yapılmadı. Hepsini kendim şöyle göstereyim. Şurada aletlerim var. Bakın boyalar var. Şurada malzemeler var. Tek tek yaptım. Tek tek uğraştım. Ve bitti. Şu anda bitti. Şu anda bitti.
Yani artık bir tek bu oda kaldı. Tekrar göstereyim. Köşeler kaldı. Köşelere de yapmayı düşünmüyorum. Çok yoruldum. 2 ayda yaptım. Çok sıkıntı çektim. Tek başıma yaptım çünkü. Bunların hepsini kendim, kendi şeylerimle, imkanlarımla yaptım. Ne bileyim. Çok uğraştım. Bakın. Şöyle göstereyim. Şunları, şu gördüğünüz şeyleri kese kese, tek tek keserek bu şekilleri verdim. Bakın. Bunları kestim. Bununla ölçerek kestim. O şekilde verdim desenleri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendim de ileride izlerim diye çektim zaten. Kendinize iyi bakın.